Öncelikle yirmi ikinci etap Bir Dünya Yeşil etkinliğine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gönül isterdi ki her zamanki coşkusuyla öğrencilerimizle birlikte daha kalabalık bir ortamda bu ağaçlama çalışmasını gerçekleştirelim. Neredeyse bir yılı aşan bir süredir pandemi sürecinden sıkıntıları hep birlikte yaşıyoruz. Son dönemde olaylardaki artışları da göz önünde bulundurarak bu etkinliği kalabalık olmadan ama tüm katılımcı olan kardeşlerimizi de hesap ederek onların adına birer fidan dikebilecek şekilde bir organizasyon gerçekleştirdik. Pandemi süreci başladığından beri burada yirmi birinci ve yirminci etapta da aynı şekilde devam ettirdik. Ümit ediyoruz bu seneyle birlikte inşallah bu sıkıntı ortadan kalkar. Eskisi gibi yeniden herkes kendi ağacını eliyle diker. Biz Şehitkamil Belediyesi olarak göreve geldiğimiz andan itibaren bu etkinliği çok önemsedik ve her sene Kasım ayında ve Mart aylarında bu ağaçlama faaliyetlerini devam ettiriyoruz. Bugünkü ağaçlama yapacağımız bölge de geniş bir alan, otoyola paralel olan, otoyolun koruma bandının dışında kalıp da belediye sınırları içerisindeki koruma bandındaki alan, bir ucunda Beykent'ten başlayıp diğer ucunda Gazikent, Kıraçtepe noktasına kadar giden bir bölge. Buralarda uygulama neticesinde problemleri çözülmüş olan alanlarda yaklaşık beş kilometrelik bir mesafenin tamamında belirli alanlar, alanlarda daralıp belirli alanlarda genişleyen bu bölgenin tamamını yeşillendiriyoruz. Özellikle son dönemde bunu önemsemekteki kastımız da otoyolun ilerideki bu bölgeye vereceği, buralarda da şimdi yapılaşmalar artmaya başladı. Bir noktada da ses separatörlüğü vazifesi sağlayabilecek şekilde hem temiz hava açısından hem de yarın buralardaki oturan vatandaşlarımıza gürültü kirliliğini ortadan kaldırabilecek şekilde bir uygulama olsun istedik. Büyükşehir Belediye'mizin de başlatmış olduğu Yeşil Şehirler, Huzurlu Nesiller etkinlikleriyle beraber el ele, gönül gönüle devam ettiriyoruz. Amacımız daha yaşanabilir bir Gaziantep, daha yaşanabilir bir Şehitkamil'i hep birlikte inşa etmek. Ben burada tüm çalışma arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Hakikaten şu anda bizim buradaki yapmış olduğumuz bu küçük alanın dışında her noktada emekleri var. Ben tüm ekip arkadaşlarıma, Fen İşlerimize, Park Bahçeler Müdürlüğümüze, Sosyal İşler Müdürlüğümüze, görev alan tüm arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayır hizmetlere vesile kılsın. İnşallah bizden sonraki nesiller de bunların gölgesinde barınsınlar diyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Tarihe yazılsın adın gel. Haydi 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 sen de durma. Altı sancağın ile tarihe yazıl.